Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için, iki bin yirmi iki yılının en iyi on kadın parfümünü araştırdık. Ayrıca bu konunun artı ve eksi yönlerini masaya yatırdık. Arkadaşlar, kişiliğinizi tamamlayacak olan parfümü arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videomuzda baş döndürücü bir deneyim sunan en iyi kadın parfümlerini sizler için listeledik. En iyi kadın parfümü. Bir kadın olarak, görünümünüzü tamamlamak ve ruh halinize yansıtmak için en iyi parfüme sahip olmak yeterli olabilir. En iyi kadın parfümü hangisi? Dünyanın en popüler kokuları. Kalıcı ve baştan çıkarıcı en iyi kadın parfüm modelleri bu videomuzda bulunmakta. Tüm zamanların en iyi kokan parfümleri videomuzda yer alan ikonik kokular, karşı konulmaz aromaları ve mevsimine göre koku tercihleriyle öne çıkıyor. Sizin için hazırladığımız en iyi kadın parfümleri videomuzda umarız sizler de imza kokunuzu bulabilirsiniz. Birkaç sorunun cevabını da sizler için vermek istiyorum. iki bin yirmi ikinin en iyi kadın parfümü hangisi? En iyi kadın parfümü tavsiyelerine gelecek olursak, Velvet Orchid, Gucci Bloom, Miss Dior, Jo Malone, Memo, Chanel beş, Yves Saint Laurent Libre, CHLOE Nomade, Lady Million, Hermes yirmi dört Faubourg ve Lancome La Nuit Trésor kokusuyla hayran bırakan gelmiş geçmiş en popüler kadın parfümü markaları olarak biliniyor. Parfüm nereye sıkılır? Hangi parfümü aldığınız kadar o parfümü nereye sıktığınızda kalıcılık konusunda çok önemlidir. Bu yüzden parfümü kulağın arka kısmına, boyun ve göğüs bölgesine sıkmalısınız. Tester parfüm ne demek? Tester parfümler orijinal parfümlerin numuneleridir. Bu ürünler müşterilerin kokuyu almadan önce deneyebilmesi için hazırladığı örneklerdir. Parfümünüzü nasıl daha kalıcı hale getirebilirsiniz? Bazı notaların deriden buharlaşması daha uzun sürer, ancak narenciye malzemeleri daha uçucudur ve daha çabuk yok olma eğilimindedir. Parfüm nerede saklanmalı? Kokuları kuru, serin ve güneş ışığından uzak bir yerde saklamanız önerilmektedir. Parfüm seçerken nelere dikkat edilmeli? Kokunun insan için ne kadar önemli bir etken olduğunu söylememize gerek yok. Karakterimizi tamamlayıcı ve kendimizi bir tanıtma aracı olarak kullandığımız parfümleri bir imza olarak tanımlayabiliriz. Fakat imza kokusu bulmanın ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yüzden de sizler için dünyada en çok tercih edilen kokuları bir araya getirdik. Sizin için hazırladığımız bu videoda en iyi kadın parfümleri içinden imza kokunuzu bulabileceğinizi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi en iyi kadın parfümlerini tanıtmaya geçebiliriz. birinci. Tom Ford Velvet Orchid.
Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal. Hacim. yüz mililitre. Velvet Orchid, Eau de Parfüm, kadın parfümü, Tom Ford tarafından iki bin on dört yılında piyasaya sürülen popüler bir kadın kokusu olarak birçok ünlü tarafından sıklıkla tercih ediliyor. Her şeye rağmen gizemini koruyan Velvet Orchid, adını egzotik çiçekli notalarından alıyor. Duygusallığı ve doğuyu çağrıştıran egzotik karışımıyla Tom Ford Velvet Orchid, üst notalarda rom, bal, mandalina ve bergamot, orta notalarda kara orkide, orkide, yasemin, kediotu, sümbül, gül yağı, nergis, manolya ve portakal çiçeği, temel notalar vanilya, mür, süet, sandal ağacı, Peru balsam ve labdanum barındırıyor. İkinci. Gucci Bloom. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi. Hacim. yüz mililitre. Gucci Bloom'un doğal sümbülteber ve yasemin notaları ciltte beklenmedik şekilde zengin beyaz çiçek kokusu bırakıyor. iki bin on sekiz yılında Gucci firmasının satışa sunduğu model, dönemin en favori bahar kokusu olarak biliniyor. Vintage ve modern arasındaki ince bir notanın bulunduğu bohem bir koku yaratmak için seçilen sümbülteber. Yasemin ve rangon sarmaşık, bir tür Çin hanımeli, ile güzel çiçek notalarının üçlüsüne sahip beyaz bir çiçek yer alıyor. Üçüncü. Miss Dior. Özellikleri. Parfüm türü. O. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal. Hacim. yüz mililitre. Dior'un Miss Dior Eau de Parfüm, kadınlar için amber çiçeği kokusunun bin bir farklı tonunu sunuyor. Ast notalarda iris, şakayık ve vadideki zambak, orta notalarda gül, şeftali ve kayısı, temel notalar vanilya, tonka fasulyesi, misk, benzoin ve sandal ağacının hissedildiği Miss Dior kadın parfümü, dünyaca ünlü koku tasarımcısı François Demachy imzasını taşıyor. Dördüncü. Jo Malone. Özellikleri. Parfüm türü. E D C. Koku tipi. Çiçeksi, ferah. Hacim. otuz mililitre. London'ın imza kokusu olarak da bilinen Jo Malone kadın parfümü. Taze, lezzetli ve anında canlandırıcı klasik bir koku ile aromatik sedir ağacı kokusunun harmanlanmasıyla elde edilen hem klasik hem de modern bir tarza sahip.
Zengin ve kuvvetli özü sayesinde son derece kalıcı bir koku olan Jo Malone Yuja, yuja çiçeği, adaçayı, lavanta ve sedir ağacı notalarıyla baştan çıkarıcı bir koku. Günlük kullanım için mükemmel olan Jo Malone kadın parfümü, sıcak bir yaz gününün hissini ve aromasını hissettiriyor. beşinci. Chanel beş. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, pudramsı. Hacim. yüz mililitre. Chanel'in en sevilen kadın parfümleri arasında yer alan Chanel beş, gül, ylang ylang, yasemin, vadi zambağı ve iris de dahil olmak üzere vetiver, sandal ağacı, vanilya, kehribar ve paçuliden oluşan sıcak, odunsu bir tabanın üzerine yerleştirilmiş eşsiz bir kadın parfümü. Chanel'in kompozisyon olarak adlandırabileceğimiz bu karmaşık ama eşsiz kokusu, yüz yaşını aşkın süresiyle en ikonik kokular arasında yer alıyor. altıncı. Tom Ford Orchid Soleil. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Odunsu, turunçgil. Hacim. yüz mililitre. En iyi kadın parfümleri listemize dünyanın en iyi parfüm markalarından olan Tom Ford'un Orchid Soleil ürünüyle devam ediyoruz. Bağımlılık yaratan Tom Ford efsanesi Black Orchid'in yeniden yorumlanması olan bu parfüm, kadının baştan çıkarıcı aurası ve ılık teniyle mükemmel uyum sağlıyor. Üst notalarında turunçgiller ve pembe karabiberin taze selvi ağacı ile harmanlanmasını bulunduran parfüm, odunsu havasıyla tüm gözleri üzerinize çekecek. yedinci. Yves Saint Laurent Libre E D P. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal. Hacim. doksan mililitre. Fas portakal çiçeğinin ve Fransız lavantasının karışımındaki oluşan gerilimi anlatan Yves Saint Laurent Libre E D P, her şeyi sınırsızca yaşamak isteyenlerin parfümü. Lüks aksesuarlardan ilham alan keskin hatlara sahip özel şişesi olan parfüm, çiçeksi kokusuyla özgürlüğü iliklerinize kadar hissetmenizi sağlıyor. sekizinci. CHLOE Nomade E D P. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Odunsu, otantik. Hacim. yetmiş beş mililitre. Listemize kadın parfümü deyince akla ilk gelen marka olan CHLOE Nomade E D P ürünüyle devam ediyoruz. Kendinden emin, yeni deneyimlere açık ve yaşamın güzelliklerinin farkında olan kadınların parfümü olan CHLOE Nomade, otantik havasıyla çevrenizdekilere unutamayacakları bir etki bırakıyor. Tropik meyvelerin ortaya yaydığı daha önce duyulmamış kokuları barındıran parfüm, odunsu havasıyla eşsiz bir deneyim sunuyor.
dokuzuncu. Dior Hypnotic Poison E D P. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, oryantal. Hacim. yüz mililitre. Acı portakalın sert, Isparta gülünün yumuşak kokusunun bir araya gelmesiyle kendine has bir koku oluşturan Dior Hypnotic Poison, oryantal havasıyla bağımlılık yaratacak. Vanilya ile ferah bir hava yaratan parfüm, Sonya fasulyesi sayesinde ise baş döndürücü bir deneyim sunuyor. onuncu. Paco Rabanne Lady Million E D P. Özellikleri. Parfüm türü. E D P. Koku tipi. Çiçeksi, odunsu, turunçgil, oryantal. Hacim. seksen mililitre. En iyi kadın parfümlerinden bahsederken Paco Rabanne Lady Million'u atlasak büyük yanlış olurdu. Göz kamaştırıcı, zeki, eğlenceli, tutkulu ve arzulu kişilerin tercihi olan Paco Rabanne Lady Million çiçeksi havasıyla çevrenizdeki tüm gözleri üzerinize çekecek. Eğlenceli ve romantik bir parfüm arayanların vazgeçilmezi olan bu ürünle yeni bir deneyime hazır olun. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.